Her bir şeyi unutur. Bir tek benim ağzımdan çıkan lafı unutmuyor. Ay nerede bu adam?
Kim?
Avni ayol. Sabah evden prens kılığında çıktı. Çıkış o çıkış.
Aa, senin haberin yok mu? Bizim çocuklar Avni Bey'e bir şaka yapmışlar.
Aa bilmiyorum. Ne şakası kız?
Ona hepimiz periyiz demişler.
Ee?
Bak şimdi akşama okulda bir tiyatro gösterisi var ya, kazanılan bütün para Güney Asya Ağlıyor kampanyasına bağışlanacak. Avni Bey de gel okula bütün perileri orada görürsün diye çağırmışlar.
Ay şimdi bayılacağım.
Ah ben bakarım. Efendim?
Aa, ne haber hayatım?
Ee, iyiyim canım. Ee, nasıl geçiyor günün?
Vallahi iyi geçiyor. Ee, Yavuz'la yemeğe çıkalım dedik. Hani kafeye gelip bir şeyler yesek mi diyoruz?
Aa, gelmeyin gelmeyin kafeye. Kafe çok kalabalık, rahat edemezsiniz.
E, kalabalık mı? Ama hiç gürültü gelmiyor kulağıma.
Ne yani Sadık? Ben şimdi sana yalan mı söylüyorum?
Ya niye kızıyorsun yani şimdi? Bir, kötü bir şey mi söyledik? Ya, kusura bakma, o zaman biz de dışarıda yeriz. Allah Allah. Yani senin sinirlerin bozuk herhalde. Ben kapatıyorum, hadi. Görüşürüz akşama. Eyvallah. Laf.
Betüş, adama niye kafe kalabalık dedin?
Aman bırak Allah aşkına. Yavuz'la canları sıkılmış, öğle yemeğine kafeye geleceklermiş. Ay istemiyorum onları görmek, sallayıverdim.
İyi ama sen Yavuz'u severdin.
Ay bırak, nesini seveyim o şapşalın. Sırf Sadık onun yanında çalışıyor diye katlanıyorum. Ama bırak, yardımsever taze.
Bana bak. Dün buraya spagetti yemeye gelen o zibidi yüzünden bahane bulmuyorsun sen değil mi? Eğer öyle bir şey varsa çok kötü bozuşuruz.
Ay sen de bir tuhafsın Suzan. Ne alakası var?
Girebilir miyiz?
Aa tabii niye kapıda duruyorsunuz ki?
Aa, ne bileyim şekerim. Perihan teyze sabahtan çok işin olduğunu söyleyince ben de öyle sandım ama boş.
E vardı canım işin, sabahtan bir sürü müşteri vardı.
Hmm, ben niye hiç bulaşık görmedim?
E, çünkü sen gelene kadar ben bütün bulaşıkları tek başıma yıkadım. Ee, e, size ne ısmarlayayım?
Esasında bir gazoz içsek yeter. Ay bizim burada bulunmamızın amacı akşam için. Çocukların piyesi var ya. O niyetle geldik. Yavuz hepsine hediye alacağım diye tutturdu. Ben de anlamam bu işlerden biliyorsun. Sana sorayım dedim. Ne severler, ne alalım ha?
<gasps> Ay canım, canım. Ay nasıl seviyorum Yavuz'u. Ay Eda ne düşünceli çocuk bak. Yani o kadar duygulandım ki şimdi. Ay hiçbir şey almasına gerek yok. Nezaketi yeter tazenin.
Hmm.
Oo, üzülme dostum ya. Canı bir şeye sıkılmıştır, ondan böyle bir şey yapmıştır.
Yok canım, kabahat bende. Yani Betüş burası dolu diyorsa doludur. E ben de kabak gibi ona hayır boş diyorum. Olacak iş mi? Laf mı yani bu?
Ya akşam eve giderken bir çiçek alırsın. Gönlünü alırsın, oldu bitti.
Böyle yaparız ya, kusura bakma benim yüzümden yemeğe de çıkamadık dışarı.
Aa, ya karnımız doydu. Tamam, problem yok. Ya sen de bırak şu gerginliği, hadi yemeğini ye. Biz mutlu çiftleriz, olur böyle şeyler.
Haklısın galiba.
<laughs> Şimdi ne oldu?
Ya, mutlu çiftleriz dedi ya, aklıma komik bir şey geldi.
Özel mi?
Hayır pek sayılmaz. Bak sana da anlatayım, çok güleceksin. Şimdi Suzan Hanım'la ilgili.
Kimle ilgili? Hmm. Yoksa yine bir şahane Avni Bey vakası mı?
Yok bu başka biri. <laughs> Bak anlatayım. Bu Suzan Hanım var ya, bu Suzan Hanım.
Hoş geldiniz. Buyurun, ne arzu ederdiniz?
Bakıyorum ama karar veremedim. Çok fazla çeşit var.
Hmm, isterseniz ben size yardımcı olayım. Eğer karnınız açsa nefis bir spagettimiz var. Gerçi henüz menüye eklemedik ama.
Spagetti... Peki, madem bu kadar ısrar ediyorsunuz, bugün sizin için sağlığıma dikkat etmeyeyim.
Aa, kız ne bu yanakların hali al al oldu niye?
E, hiç.
Hı, sana bakıyor.
E, spagetti Betüş. Soğuyor.
Ee?
E, sen servis yap. Benim işim var.
Ne oldu kız, utandın mı? <laughs> Ay telaştan çatal bıçak koymayı da unutmuşsun. Ay Suzan çok alemsin kız. Allah seni kahretmesin. <laughs>
<laughs> Ay çok komik hikayemiş ya. Sen her öğlen bana böyle hikayeler anlat ya. Çok güzelmiş. Hakikaten. Hmm, şahaneymiş. Sadık. Yine ne oldu dostum?
Tabii ya, tabii ya. Aa, bak çok garip. Şimdi Betüş bana bu olayı anlatırken ben anlamamıştım. Ama şimdi anlıyorum. Ta- tabii. Çünkü burada bazı sözler Betüş'e ait değil, Suzan'a ait. Suzan'ın bazı sözleri de Betüş'e ait. Vay be.
Ya bir dakika ya, ben hiçbir şey anlamadım. Nasıl yani?
Bak şimdi ben sana anlatayım. Şimdi ben sana bu olayı bir bir anlattım değil mi? Suzan şöyle demiş, Betüş böyle sö- söylemiş diye değil mi?
Evet, ee?
Tamam güzel. Hiçbir zaman Betüş kız yüzün alal olmuş demez. Allah seni kahretmesin emi demez, der mi?
Demez.
Heh.
Ha tamam ya, ben şimdi anladım. Ee, ama neden böyle olayları anlatsın ki? Ha demek ki...
Demek ki bu olay Suzan'ın değil Betüş'ün başına geldi Yavuz, anlıyor musun? Yürü hemen kafeye gidiyoruz.
Ya bak yapma dostum ya, öyle olsa bile hani sana anlatmaya çekinmiştir ondan.
Ben buna üzülmüyorum Yavuz, ben buna üzülmüyorum. Benim üzüldüğüm nokta bir Betüş'ün bana yalan söylemiş olması ve beni aptal yerine koymuş olması. Ben gidiyorum, geliyor musun gelmiyor musun?
Öf, geliyorum tamam hadi.
Olmaz böyle şey ya. Bir gururum var.
İşte beklediğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde.
Annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.